Hocam geçtiğimiz haftalarda üzücü bir olay yaşanmıştı biliyorsunuz. Maalesef Ankaragücü'nün başkanı Faruk Koca Halil Umut Meler'i yumruklamıştı. Bu konuyu da aslında çok açmak istemiyoruz ama kendiliğinden yeniden gündem oluşunca mecburen biz de işlemek zorundayız hocam. Emre Belözoğlu yaptığı açıklamada tüm Türkiye'nin aksine ben Faruk Koca'yı yalnız bırakmadım dedi. Bunun nedeninin de annesinin kendisine Faruk Başkan'ı sakın yalnız bırakma dediği için destek çıkmış Faruk Koca'ya. Hocam bu nasıl bir şey? Siz de teknik direktörsünüz. Ankaragücü'nün teknik direktörü siz olsaydınız, anneniz sizi arasaydı hocam Faruk Başkan'a destek olur muydunuz? Yani veya böyle bir açıklama yapma gereği duyar mıydınız?
<laughs> Şimdi tabii ki yani o herkesin
Bu tecrübede bir oyuncudan bu açıklama biraz manidar geldi bana hocam. Siz ne söylersiniz?
artık oyuncu değil, teknik direktör.
Evet tabii.
Şimdi bence
O kadar alışmışız ki hocam.
<laughs> evet.
Fenerbahçe'deyken de sürekli kaptan deniyordu, teknik direktördü. Hepimiz hala. Emre Hoca da aslında biraz kendi teknik direktörlüğe alışmamış gibi yani.
Biraz kalemim.
Hala futbolcu gibi de.
Bak, birinci kural şu bence: bir oyuncu futbolu bıraktığında çok çok akıllı bir oyuncu değilse bir 5 yıl futbolculuğu bırakamayabilir. Yani onu bırakabilmesi için 5 yıl geçmesi gerekiyor. Yani Emre Belözoğlu bu anlamda baktığı zaman bıraktıktan sonra hemen tekrar futbolun içine döndü. Bu onun için hani konuya vakıf olması açısından iyi, kendini yetiştirmiş bir insan olarak başarıları da var ama bir dingin bir rahatlaması, bir futbolu özlemesi, bir futbolla ilgili tekrar futbolun değerli olduğunu fark etmesi gerekir oyuncunun. Bu olgunlaşmadır bu anlamda. Ama bu röportajla ilgili şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz Emre benim aynı zamanda kuzenim.
Öyle mi hocam?
Evet. Anne tarafından akrabayız. Şimdi röportajın
O zaman kuzeninizin bu açıklamasıyla ilgili çok kısa hocam. Hemen doğru mu?
şunu söyleyebilirim. Daha önce Emre Belözoğlu Türkiye'ye geldiğinde oturduk. Yani Fenerbahçe'ye geldiğinde oturduk. Konuşma imkanı bulduk. Şunu sordum ona. Dedim ki basında böyle bir haber çıktı. Neden böyle bir şey konuşma ihtiyacı duydun dedim. Dedi ki abi dedi ben böyle bir şey konuşmadım. Sadece bana Fenerbahçe'ye geldiğimde Fenerbahçe TV'de şöyle bir soru sordular. Galatasaray maçında gol atıp gerçek Fenerli olacak mısın diye sordular diyor. Ben de canlı yayındayım ve Fenerbahçe çok iyi paraya gelmiş bir oyuncu olarak evet dedim. Ve manşette Emre dedi ki Gol atıp Galatasaray maçından gerçek Fenerbahçe olacağım.
Gerçek Fenerbahçeli olacağım.
Şimdi röportajın
Hocam gazeteciler manipüle ediyor beni diyor yani. Belki bu açıklamasıyla alakalı da belki böyle bir savunması olabilir hocam sonra.
ben kendi hayatımda da yaşadım. Bakın geçen gün Emre Tiyev'le de burada bir tartışmamız olmuştu. Şimdi basın kendine düşen görevi yapıyor mu? Bunu sormamız lazım. Ben
Sevgili Emre Tirve de buradan selamlarımızı iletiyoruz.
röportajın tamamını görmem gerekiyor. Orada ne sordu? Basın buradan, çünkü sen de bir basın mensubu olarak en etkili şeyi alırsın ve onu manşete taşırsın.
Evet hocam, dikkat çekmesi gerekiyor. Evet.
Şimdi burada baktığımızda bunu kimse tasvip edemez. Ama şu da bir gerçek ki bu Emre Belözoğlu'nun bu zorlu sürecinde biliyorsun Başakşehir'de sıkıntılar yaşadı.
Evet.
Artı bu Seçil Erzan davasıyla ilgili olarak zaten kafasında büyük sıkıntılar var.
Bir de üzerine bu denk geldi.
Bizim bunları anlamamız gerekiyor. Bu Ankara Gücü ona destek veriyor, inanıyor ve alan başkan da bu. Şimdi bu onu yaptığı davranışı tasvip ediyor diye değil ama bir dostlukları olabilir arka planda ve ona, yani bir insan bir hata yapabilir. Bu arkadaşımı silmem mi gerekiyor? Birisi Emre Belözoğlu'na şunu, kardeşim sen bu olayı tasvip ediyor musun? Dediğinde evet ediyorum, iyi ki vurmuş diyorsa bu bir hatadır.
Elbette demez yani.
Ama Ankara Gücü'ne olan bir şey var. Yani burada bakın Ankara Gücü taraftarını yaptık. Ben de Ankara Gücü'nde oynadım. Bir maçta biz cezalıydık. Ben cezalıydım. Neyse tesislere geldim. O maçta da 3-0'dan 3-3 bitti maç. Tesislerden çıkıyordum. Ankara Gücü tesisleri çok böyle dar bir sokağı vardır. Ben araçta çıkarken gece akşam bir baktım böyle 30 kişi yola serildi ve geçemiyorsun arabanla. Adamları mı ezeceğim? Bekledim. Beni gördüler. Oynamadığım için beni bıraktılar. Arkadan gelen oyunculara aradım kulübü, dedim ki ya bak böyle böyle seyirci dışarıda bekliyor, haberiniz olsun dedim.
Dikkatli olsunlar taraftar dışarıda.
Yasin diye bir,
Evet hocam, Ankara Gücü'nde de taraftar baskısı 3 büyükleri aratmıyor gerçekten, 4 büyükleri.
ya her kulüpte bu var. Ankara Gücü tarafı çok fanatik tarafı var. O yüzden tabii ki ama bana sorarsan totalde baktığımızda doğru kelimeleri seçmemiş bence Emre Belözoğlu.
Evet hocam. Doğru hocam. Anlıyorum hocam.